Şimdi enteresan bir şey, Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Kurulu gece bir açıklama. Efendim şimdi bu salgın münasebetleri kullanılan kelimeler, dün de burada yayında bahsetmiştik, hatırlayın lütfen. Bunların yerine Türkçe kelimelerin kullanılması gibi bir kere daha burada tekrarlayayım. Pandemi yerine salgın, evet salgın uluslararası geniş bir şekilde dağılan manasına geliyordu. Salgın kullanılsın. Bulaş yerine bulaşı, bulaşıcılık. Pik, evet dün de resmi ağızlar bile zirve diyor. İşte entübe solunum tutar tutmaz o ayrı. Droplet, niye? Efendim bu filyasyon yerine son 3-4 günde gündeme girdi çok şey bir şekilde türev kullanılsın denmiş. Pnömoninin yerine zaten pnömoninin zatürre olduğunu biliyorduk. İmmünün bağışıklık olduğunu biliyorduk. Bunlar kullanılsın diye dün bir şey geçti. Çok da hoş oldu. Çok da mutlu oldum. Dünden bu tarafa bundan dolayı heyecanlıyım. Böyle iyi ve güzel şeyler olunca işte işimiz bu. Milli hassasiyet bunu gerektiriyor. Bir kelime unutulmuş. Sayın Bakan da ikide bir bunu tekrarlıyor. Ne olur artık dudaklarının arasından bu kelime çıkmasın. İzolasyon, izolasyon, izolasyon. Ya ne olur yalıtım deyin buna. Eğer tecridi kullanamıyorsak eskidi diye yalıtım ne güzel. Yalıtmaktan gelen böyle bir kelime var. Ne olur siz kendi kendinizi yalıtın deyin, olsun bitsin ve bu kelimeler hayatımızdan çıksın. Kendi kültürümüze, kendi dilimize ait kelimeler bizimle beraber evrilsin. Keza aziz dostlar yine beni mutlu eden bir şey. Dün İbn Sina'dan bir şey paylaşmıştım. İbn Sina malum Batı'da efendim işte hekimlerin piri, yani şeyle beraber işte bizim tıp bayramında öğrencilerle beraber yemin ettiğimiz Hipokrat'la beraber, Galen'le beraber dünyanın üç büyük hekimi diye ta eski çağlardan, binli yıllardan bu tarafa, kabul edilen İbn Sina'nın El Kanun Fı't Tıp kitabında, yani 1000 sene önceki kitabında yazılanlar. İşte pazarları terk edin, paraları terk edin, efendim kalabalıklarla oluşturmayın, 5-10 kişi bir araya gelmeyin, toplu ibadet yapmayın, salgından korkmayın, efendim hastalıktan sakının ama hastalarınızı terk etmeyin diyor. Ve en sonunda çok hoş, evinizde oturun ve neşeli olun, zira hastalık neşeli ortamlardan kaçar. İbn Sina bunu 1000 yıl önce muhteşem. Bugünkü istenilen şeyler de bunlardan farklı değil. Dün ve bugün insanlar çokça bu konuyu sordu, konuştuk. O bakımdan da teşekkür ediyorum. Kendi kültürümüze karşı bir alaka, kendi kültürünüze ait, kendi değerlerinize ait bir takım şeylere ilgi duyuluyor olması. Çünkü İbn Sina 400 sene boyunca İtalya'nın üniversitelerinde, mekteplerinde okutuldu. Biz İbn Sina'yı unuttuk. Bundan 1940'larda İbn Sina'nın El Kanun Fı't Tıp kitabını biz İngilizceden aldık ve tercüme ettik. Bismarck'ı diyor. Göktürklerin Bismarck'ı. Bismarck malum bu bildiğimiz Almanya'nın kurucusu olarak kabul edilen adam, insan. Bilge Tonyukuk, efendim bu bildiğimiz işte Orhun Abideleri vesaire diye bildiğimiz yazıtlarında Türklerin Çin'e esir düşmesi, İlteriş Kağan önderliğinde Yeniden bu tutsaklıktan Göktürklerin kurtulması ve yeniden dünya sahasına çıkmasını anlatan o bilge vezir Bilge Tonyukuk. Birinci Göktürk İmparatorluğu, biliyorsunuz bunu konuşmamızı, sohbetimizi tarihe de, nazari bilgilere de boğmayacağım ama bir şeyler paylaşmak istiyorum sizinle. Şimdi Birinci Göktürk İmparatorluğu önce Batı ve Doğu diye ikiye ayrılıyor. Çin devletinin propagandasıyla devlet adamları birbirlerine düşüyor, yönetenler birbirlerine düşüyor. 630 yılında iki devlette, yani Batı'da Doğu'da arka arkaya Çin'in istilasına uğruyor. 50 yıllık bu esaret hayatı başlıyor. Türkler binlerce yıllık esaret hayatında iki kere, binlerce yıllık hayatlarında iki kere esir düşüyorlar. Bu esaretlerden birisi 630 ile 600 efendim işte 80 yıllar arasında Çin'e olan esaretleri, bir de maalesef Birinci Dünya Harbi'nden sonra, savaştan sonraki o kısa dönemli esaret. İlk defa uzun hayatlarında Türklerin esaretinden bahsetmek mümkün olabiliyor. Şimdi daha sonrasında bu Türkler için çok ciddi matemlere yol açar. Bengü Taşlar'da bu matemleri şöyle Bilge Tonyukuk şöyle yazdırır. Beylik evladın kul, hatunluk evladın cariye oldu. Ülkeli bodun idim, yani ülkeli bir millet idim. Şimdi ülkem nerede? Kağanlı budum idim, millet idim. Şimdi nerede Kağan'ım diyor ve esaret altındaki, Çin esaret altındaki Türklerde çok ayaklanmalar oluyor. Malum işte en son, en çok ses getiren de Atsız Hoca'nın efendim işte Bozkurtlar'ın da yazdığı, Bozkurtların dirilişinde yazdığı efendim Kürşat'ın 40 çerisinin Singanfu'yu basması hadisesi. Nitekim işte Kürşat yanındaki İşbaralt'ta Yamtar'da dahil olmak üzere 40 çerisiyle beraber sarayı basıyorlar. Sonra gitmek durumunda kalıyor ve Vey Irmağı'nın kenarında evet bunların hepsini Çin öldürüyor ve katlediyor maalesef. Sonra 680'li yıllarda Kuzey Çin'de Açina oğullarından Kutluk Tonyukuk ile daha sonradan vezir olacak Tonyukuk ile 682'de Ötüken'i ele geçirirler. Bugünkü Moğolistan'ın sınırları içerisindeki Kutluk Kağan ilan edilir ve Kutluk'a İlteriş ünvanı, yani devleti derleyip toparlayan, keşke çocuklarımıza şimdi insanlar bu isimleri verseler, Kutluk ismini verseler, İlteriş, devleti yeniden derleyen, toparlayan, Kur'an manasına, evet, İlteriş Kutluk Kağan adı veriliyor ve yani yeniden devleti derliyor ve toparlıyorlar. Bu şekilde 680-82'de 2. Göktürk Hakanlığı, esas bildiğimiz bizim Göktürk Hakanlığı kuruyor. Şimdi Kutluk öldüğünde Bilge ve Kültigin oğulları o zaman çok küçük yaştalar.
Çok küçük oldukları için Bilge Kağan'ın yerine kardeşi, kendisinden küçük olan kardeşi onun yerine Kapgan Kağan, ki Kapgan da Fatih manasına geliyor Göktürkçe'de. Fatih onun yerine geçiyor. Sonra, yani onun yerine geçiyor. Sonra Kapgan Kağan öldükten sonra oğlu İnal geçiyor onun yerine. Daha sonra bir takım şeyler yaşanıyor ve artık Bilge ve Kültigin de büyümüştür ve yerine İnal'ın yerine Bilge geçiyor. Bilge Göktürklerin Hakan'ı, kardeşi Kültigin de ordunun başkomutanı. Evet, Bilge Tonyukuk da, o Bismarck diye ifade edilen Bilge Tonyukuk da Göktürklerin başveziri olarak yerine oturuyor. Bu şekilde Göktürk Devleti bildiğimiz şekliyle o şekilde oturuyor. Şimdi bunun hikayesini anlatmayacağım. 725'te vefat eder. Tonyukuk vefat etmeden önce, bu konuda münakaşalı ama büyük çoğunluğu öyle söylüyor, kendi adına bir taş diktiriyor. Bengü taş diktiriyor. Bengü denmesi uzun ömürlü, sonsuza kadar devam etsin. Bengü taş onun için. Yani bu Orhun abideleri niye? Orhun'un kenarında, Orhun Irmağı'nın kenarında olduğu için Orhun abideleri, efendim işte Ötüken'de yer aldığı için Ötüken abideleri vesaire. Bunlar da söyleniyor ama esas söylenen Bengütaş, Bengütaş sonsuza kadar kalması temennisiyle söyleniyor ve 1893'lerde bu Danimarkalı Thomsen tarafından bulunuyor bunlar. Şimdi Tonyukuk vefat etmeden önce bir taş yazdırıyor. Bir taş, sözleri kendisine ait bir taş yazdırıyor. Ki bakın şu gördüğünüz Bengütaş, bu Moğolistan'dan bana hediye olarak verilen Bengütaş. Bunu şu anda Moğolistan'ın en çok hediye olarak verilen şey bu. Orada bütün her yerde bunu buluyorsunuz ve görüyorsunuz. Hemen Moğolistan'ın 40 kilometre yakınında bir yere Bilge Tonyukuk bu taşı diktiriyor. İki tarafı da Runik alfabesiyle, yani Göktürk alfabesiyle yazılmış vaziyette. Bilge Kağan'ınki ve Kültügin'in bir tarafı Çince, bir tarafınki Türkçe Runik harfleriyle, ama Tonyukuk'un ise iki tarafı da Türkçe yazılmış vaziyette. Muhteşem bir taş, elbette gittim yerinde gördüm. Şimdi bu takriben Ulan Batur'a 40 kilometre mesafede, Bilge Kağan'la Kültügin'inki ikisi yan yana, Ötüken'in tam ortasında ve Ulan Batur'a takriben 420 kilometre, yani Tonyukuk'la, Vezir Tonyukuk'la diğer iki kişinin arasında, Bilge Kağan'la Kültigin arasında takriben 420 kilometrelik bir mesafe var. Deniyor ki Tonyukuk, Bilge Kağan veya Kültigin ola ki işlerine bir şüphe düşer, ola ki diye bir kıskançlık meydana gelir diye kesinlikle o zamanki Türklerin başşehrinin olduğu yere, Ötüken'e yakın bir şekilde diktirmiyor. Ta oradan 420 kilometre uzağa diktiriyor. Yani Vezir Tonyukuk'la diğerlerinin arasında takriben 420 kilometrelik bir mesafe var. Yani Tonyukuk 725'te vefat ediyor, bu taşı diktiriyor. Kültigin 731'de 47 yaşında, Bilge Kağan da 734'te 50 yaşında vefat ediyor ve daha sonra Onlar vefat ettikten sonra Bilge Kağan'ın yeğeni Yoluğ Tekin onların adına bu taşları diktiriyor muhteşem bir şekilde. Şu anda Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin'in Bengü taşları Ötüken'in merkezinde yer alıyor. Ana yola takriben 10 kilometrede Türkiye o yolları yaptırmış vaziyette. Bengü taşların efendim kendileri bir müzenin içerisinde ve sahada orada gidip görebiliyorsunuz. Bizim tarih sahnesine çıktığımız yerler. Hemen Orhun Irmağı da buraya çok bir latife olsun. Orhun Irmağı da hemen Ötüken'in içinden geçiyor. Bengü taşların olduğu yere de yakın bir 15 kilometre falan mesafede. Gittiğimde bundan takriben 5 sene önce, evet, Orhun Irmağı'na şimdi gittik ve o zaman Mayıs ayıydı ve 8 dereceydi. Bir taraftan Orhun'un kenarında tezekten ocak yaktık, bir taraftan tenekeden çay demliyoruz, bir taraftan şaşlık yapıyoruz ama bir taraftan da biz kendimizi Orhun içerisine attık. Nasıl girdin diyenlere diyorum ki benim içim yanıyordu, Orhun'da cas diye yandı. Aziz dostlar, oraya gittiğimde biliyor musunuz İrfan Bey, İrfan Güray kardeşim, Aydın'dan Saadettin Erbaş, evet Osman Haraç Vermez kardeşim, Batuhan Öztürk, Şinasi Yurtsever. Oraya gittiğimde en çok beni etkileyen şey Atsız Bey'in orayı görmeden adeta tarihi yeniden yazarmış gibi o Bozkurtlar kitabında, Bozkurtların Ölümü ve Bozkurtların Diriliyor'unda orayı öyle tarif ve tavsif etmesi. Bozkurtları ilk okumam belki 40 sene veya 45 sene önce olmasına rağmen sanki orada ben Bozkurtlar'da yazılanları yeni baştan orada yaşadım. Ve ırmağını yeni baştan gördüm. Kürşat'ı orada hissettim. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi aziz dostlar, demek ki bunlar Bengü taşlar, evet veya Orhun abideleri. Niye Orhun'a yakın bir şekilde ifade edilen taşlar? Demek ki Bilge Kağan'ın var, Kültügin'in var ve esas Bilge Tonyukuk'un var. Ve bunlar Tavsun 1893'lerde bulmuş ve okumuş Danimarka. Peki niçin bugün bu konuyu seçtim ve konuşma gereğini hissettim? Aziz dostlar, bu sene UNESCO Bilge Tonyukuk yılı ilan etti. UNESCO, yani içinde bulunduğumuz 2020 bu illetli yılı Bilge Tonyukuk yılı ilan etti. Yani Batılıların Göktürklerin Bismarck'ı da dedikleri Bilge Tonyukuk'u bu senenin adını verdi ve bu sene Bilge Tonyukuk yılı. Şimdi belki önümüzdeki zamanlarda olur. UNESCO Milli Komitesi Başkanı, Türkiye Milli Komitesi Başkanı Öcal kardeşim, Öcal Oğuz, Gazi Üniversitesi'nde öğretim üyesi, Halkiyat öğretim üyesi. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde ümit ederim vakit buluruz. Vakit buluruz ve sizleri Öcal Oğuz kardeşimle bir araya getiririm ve konuştururuz. O zaman çok daha güzel bir şey yapmış oluruz inşallah. Aziz dostlar, sizlerden ayrılmadan önce, bu kısa sohbeti bitirmeden önce birkaç şey de sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi yarın Nisan'ın 21'i. Şimdi 21 Nisan 1996'da bir büyük adam, bir kahraman adam katliama muhatap oldu. Onun adı Cevher Dudayev'di. Cevher Dudayev, Stalin döneminde, biliyorsunuz Stalin Türk dünyasının birçoklarını 1944'lü, 45'li, 43'lü yıllarda, 43 ve 44'te aldı Sibirya'ya veya Kazakistan'a veya Özbekistan'a bunları sürdüğü hayvan katarlarıyla mesela başta Kırım olmak üzere, Çeçenler, İnguşlar olmak üzere, Ahıska Türkleri olmak üzere, Nogaylar olmak üzere, Karaçay Türkler olmak üzere bunların hepsini sürdü. Biliyorsunuz Kırım Türklerinin o kısa boylu ama yüreği büyük olan lideri Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu kardeşim de, o dostum da sürgüne giderken 2 yaşında idi. Aynı şekilde Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu gibi bu Stalin'in 23 Şubat 1944'te sürgüne gönderdiği bu Çeçen sürgününde o zaman 15 yaşında, çünkü Cevher Dudayev 8 Şubat 1944 doğumlu, 15 yaşında, 15 günlük halde annesinin kucağında ve Kazakistan'ın üst taraflarına Sibirya'ya doğru onlar da sürgüne gönderirler. Daha sonra Cevher büyür, askeri mekteplerde okur ve Rusya tarihinde ve Rus ordusunda ilk defa bir Müslüman general olur ve Rus Hava Kuvvetleri'nde çok önemli bir göreve gelir. 1989'da Cevher ve 12 tane madalya alır. Sovyet yönetiminden 12 madalyalı bir general. Şimdi 1989'da Estonya'yı bombalamaları, bağımsızlık peşinde koşan Estonya'yı bombalaması istenir Cevher Dudayev'den veya Cevher Dudayev'den. Ama Cevher kesinlikle bunu kabul etmez. Evet, görevinden istifa eder ve Grozny'ye döner. Grozny'ye döndükten kısa bir müddet sonra, 7-8 ay sonra Grozny'de seçimler yapılır ve 1991 yılında %85 oyla milletin bütünün oyunu alarak Çeçenistan'ın ilk Cumhurbaşkanı olarak Cevher Dudayev seçilir. Aziz dostlar, Cevher Dudayev diyor ki 1994'te son Çeçen canlı vermeden, son Çeçen canlı vermeden Ruslar ülkemize hakim olamaz dedi ve Ruslara cihad etti ve muhteşem bir mücadele başlattı. 2 yıl sürdü bu mücadele. 94'ten 96'ya kadar. Ve Ruslar Çeçenistan'ı boşaltmak zorunda kaldılar. 2 senenin sonunda evet terk ettiler ve gittiler. Şimdi Ondan sonra maalesef esas emperyalizmin oyunu orada. Şimdi 21 Nisan 1996'da uydu telefonuyla görüşürken Amerika, NASA Cevher'in nerede olduğunu tespit ediyor. Rusya'ya bildiriyor ve Rusya füze saldırısıyla beraber Cevher Dudayev'i o şekilde şehit ediyor maalesef. Tabii Cevher Dudayev Türkleri çok seven birisiydi. İslam'ı çok iyi yaşayan, mümin, muttaki birisiydi ve Türkleri sevdiğine, Türklerin kahramanlıklarına ve atılganlıklarına dair yapmış olduğu konuşmalar var. Yattığı yer nur olsun. Bu arada aziz dostlar, demin tabii o Bilge Tonyukuk'tan bahsederken, o muhteşem adamdan bahsederken Göktürkleri esas meydana getiren öyle şeyler yapıyor ki Tonyukuk. Aynı zamanda Bilge Kağan Türkleri o zaman başka bir takım dinlere, Budizme falan geçirmek istiyor. Kesinlikle olmaz diyor. Budizme falan şey olmaz çünkü Budizm diyor, Türkler diyor tembelleştirir, uyuşturur. Onun için Budizme geçemeyiz, Taoizme geçemeyiz ve Bilge Kağan'ın onlara geçmesine mani oluyor. Bir de yine başka bir şey söyleyeyim. Atsız Bey'in ifadesiyle bir bakıma. Atsız Bey der ki, Türklerin en kadim, en eski düşmanı Çinliler. En kadim. Nitekim bizim oradaki hayatımız, yani Türk milletinin Türkistan coğrafyasında neşvi nema bulduğu zamanlarda, yani neredeyse biz 1000 yıl boyunca Çin'le mücadele ettik. Hayatımız Çin'le mücadeleyle geçti. Çin'den sonra bizim kadim düşmanımız Ruslar ve arkasından İngilizler. Tarih boyunca biz bu üç büyük düşmanla mütemadiyen mücadele ettik. Ama şu anda da fiili olarak Çin'le düşmanlığımız yine devam ediyor. Çünkü Çin'in bizimle mücadelesi, bizim topraklarımızı işgal etmesi, Göktürk topraklarını işgal etmesi, Uygur topraklarını işgal etmesi o zamanlarda kalmadı. Ya ne oldu? 1949'da şimdiki Doğu Türkistan'ı, Doğu Türkistan'ımızı, güzel Doğu Türkistan'ı 30 milyon civarında Uygur Türk'ünün yaşadığı Doğu Türkistan'da işgal etti ve 49'dan bu tarafa Kızılçin'in işgal altında Doğu Türkistan. Buradan Doğu Türkistan'da bu şekilde yad etmiş ve hatırlamış olalım. Evet aziz dostlar, konuşmamızın sonuna gelmeden önce sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Biz 3 senedir özellikle Ramazan ayında Türk Ocağımızın konağımızda 2 ay boyunca iftar yemekleri veriyorduk. Bu iftar yemeklerine özellikle evet ona dair şaibeler var. Alperen Dudayev'in uydu telefonun karşısında kimle görüşüyordu, görüşmüyordu, ne oldu? Birçok şeyler var. İnternette birçok bilgiler dolaşıyor ama hadise bu şekilde maalesef telefon görüşmesinden yeri tespit ediliyor. Ama neydi, ne değildi? Komplo teorileri çok fazla ne olup olmadığını çok fazla bilmiyoruz. Şimdi Biz 2 ay boyunca, Ramazan ayı boyunca 200 kişiye karşılıksız olarak dostların desteğiyle iftar yemekleri veriyorduk ama maalesef bu sene bunu veremiyoruz. Bu yemeklere işte bir kısmı özellikle Telafer Türkmenleri geliyordu veya Afganistan Özbekleri, bir kısmı da çevredeki garip kuraba, fakir fukara geliyordu. Bu sene veremiyoruz. Her sene biz bunlara tabii gıda paketleri de dağıtıyorduk. Şimdi şöyle bir şey düşündük. Bu sene eğer mümkün olursa dostlarımız eğer böyle bir şeye imkanları varsa, gerek duyarlarsa dostlarımız bize imkanlarla katkıda bulunsunlar. Biz şu anda Eskişehir'de 5 seneden bu tarafa aziz dostlar Eskişehir Türk Ocağı olarak 1200 civarında Irak'ın Telafer Türkmen şehrinden gelen Türkmen aileye, 1200 Türkmen aileye, 2 seneden bu tarafa da yine IŞİD belasından, El-Kaide belasından, Afganistan'dan yani Güney Türkistan terk ederek İran üzerinden Türkiye'ye gelen Eskişehir'deki 800 Özbek Türk'ü aileye bakmak, onların gıdasıyla, maişetiyle, eşyalarıyla, her şeyleriyle ilgilenmeye, onlara Türkiye Türkçesi öğretmeye, onlara iş güç kurdurmaya, meslek sahibi yapmaya gayret ediyoruz, çabalıyoruz. Şimdi bu illetten bunların birçoğu maalesef sigortasız bir şekilde yövmiyeci olarak çalışıyordu. Bu illet sebebiyle bunların hemen hepsi işsiz ve güçsüz kaldı. İzzet Bey kardeşim, evet Çin Başkanı ile ne düşünüyorsunuz? Türk devletlerinin Çin Başkanı, evet zaman zaman bir takım şeyler maalesef oluyor. Keşke böyle yanlışlar yapılmasa, keşke devlet adamlarımızda tarih şuuru, milli şuur her zaman için mevcut olsa ve bu siyasetlerini, politikalarını tespit ederken İzzet Bey bu milli şuurundan ve tarih şuurundan hareketle keşke bunları yapsalar ve yönlendirseler. Keşke. Ne zaman olur bu? Evet, Türk Ocağı'na destek olursunuz. Türk Ocağı bu gençlerimizi yetiştirmeye devam eder. Onlara burs verir. Onlara ahlak, edep, şahsiyet, fikir, zikir, gelecek, dünya bunları öğretmeye çalışır. O zaman o insanlar devlet adamı olur ve o insanların tayin ettiği devletlerde, evet dış siyasette çok farklı bir dış siyaset haline gelir. Şimdi dolayısıyla aziz dostlar, evet bu şekliyle biz şimdi o dostlara bu şekilde gıda paketleri göndermeye çalışıyoruz. Eğer hayırlarınız, zekatlarınız veya neye gerek görürseniz, efendim işte tasadduklarınızı Türk Ocağımızın ilan ettiğimiz, bakın şurada da vereyim, isteyenler fotoğrafını çeksin. Çeksin. Bir taraftan bizim Türk Ocağımızın burs hesabı var. Bir taraftan da evet bu Türkmen kardeşlerimize dağıttığımız yardım ve gıda hesabı var. Buralara yardım gönderen veya çeşitli şekillerde bizlerle telefonlarla irtibat oluyorsa işte veya bizimle temas kurarsınız. Ona göre biz bunları gönderme imkanına sahip oluruz. Ya evet, size bir muamma ile terk edeyim. Ne dersiniz? İdlib nerelerde? Ne oldu? Hani her gün İdlib gündemdeydi. Her gün İdlib konuşuyorduk biz. Libya ne oldu?
Her gün Libya konuşuyorduk biz hani. Evet. İdlib ne oldu? Libya ne oldu Libya? Libya'dan yeni bir takım haberler geliyor. Libya'da güya bizim desteklediğimiz, beraber olduğumuz hükümet kuvvetleri son günlerde yeni mevziler elde etmişler. Karşısındakilere Rusya falan sanki desteğini biraz geri çekmiş gibi. Rusya kendi işleriyle uğraşıyor bu son illetlerden dolayı. Ama orada da bir şeyler oluyor olmuyor ama bir şeylerden haberimiz yok. Ne oluyor? Dünya nereye doğru gidiyor? Evet, dünya yeniden kuruluyor. Dünya yeniden kurgulanıyor. Biz yeniden kurulan bu dünyanın içinde yer almak mecburiyetindeyiz. Dışında kalmadan, gelişmelerin dışında kalmadan, evet Libya'nın özellikle Akdeniz kıta sahanlığı ilgili öneminin farkına vararak ne olup olmadığını, evet bir taraftan İdlib'i, bir taraftan bütün dünyayı, bir taraftan da kendi imkanlarımızı, kendi içimizdeki enerjimizin ne olduğunu, neye yettiğini şahsiyetli bir şekilde bunları düşünerek, bunların farkına vararak geleceğe doğru hazırlanmak, evlatlarımızı, çocuklarımızı, gençlerimizi doğru dürüst yetiştirerek adam gibi adam haline getirmeye, onları inşa etme faaliyetine evet devam ederek bizlere vereceğiniz Gürsel Arslan kardeşim, seni kucaklıyorum Erzincan'dan veya Bursa'dasın, nerelerdesin? Evet, evet, bütün bunlarla beraber, evet o nesilleri yetiştirdiğimiz takdirde eminim ben gelecekte daha iyi ve güzel günler bizim milletimize ait olacak. Evet, Perşembe akşamı 20.30'da bakalım ya Facebook'ta veya YouTube kanalımızda veya Instagram kanalımızda birisinde buluşmak üzere. Hepinizi hürmetle, muhabbetle kucaklıyorum. Mustafa Alkan kardeşim, efendim Gürsel Arslan kardeşim, Mehmet Ali Uzak Gider Dünürüm benim. Çok teşekkür ediyorum. Evet, 21. yüzyıl inşallah Mehmet Ali Bey kardeşim, dediğin gibi Hasan Balaban, evet Hasan'ım çok teşekkür ediyorum. Evet İrfan Güray kardeşim, yeniden yazmak ancak kendini inşa eden nesillerle mümkün olacak. 21. yüzyıl ancak onun için çalışıyoruz, onun için uğraşıyoruz.